Bütün dinleyicilerime, o dinleyicilerimin tanıdığı kimselere, onların konuşabileceği kimselere iletmek istiyorum ki yani hayatımızın bir ciddi efendim yorumunu yapalım, muhasebesini yapalım. Şimdiye kadar geçirdiğimiz hayatın Allahu Teala Hazretlerinin nazarında e, nedir değerlendirilmesi, mizana konulduğu zaman acaba e, sevap tarafı mı ağır gelecek, günah tarafı mı ağır gelecek diye düşünmeliyiz. Acaba benim hatalı olan şeylerim nedir? Ve benim bu görünen geçmiş hayatım nasıl geçmiştir? Acaba bunun sonucu ne olur? Bunlar tartılırsa lehime mi bir sonuç çıkar, aleyhime mi sonuç çıkar diye hepimizin düşünmesi lazım. Yani bunu ibadet yolunda olan insanların dahi düşünmesi lazım. Çünkü Allahu Teala Hazretlerine layık güzel kulluk etmek ince bir iştir. Kolay değildir. İnsan bir şeyler yapıyorum sandığı zaman bile çok yanlışların içinde olabildiğinden dikkatli olmalıdır.